Ronaldo ile sekiz Challenge'a başlıyoruz. Şimdi kaleciyle karşı karşıya Ronaldo. Ronaldo geldi. Aşırtma vurdu ve birde bir yaptı. Şimdi sol ayağıyla vuracak. Cristiano Ronaldo geldi ve ikide iki yaptı. Şimdi sağ ayağıyla vuracak. Ronaldo geldi ve üçte üçü devam ediyor. Bakalım Plase'de ne yapacak? Plase şutu vurdu. Ronaldo'dan mükemmel bir gol. Şimdi ayağın dışıyla vuracak. Ronaldo geldi ve top direkten döndü. Ronaldo bunu kaçırdı. beşte dört yaptı. Bakalım sert şutta ne yapacak? Ronaldo geldi. Ronaldo mükemmel vurdu. altıda beş yaptı. Bu arada arkadaşlar aşağıdan bedava bir şekilde YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. iki bin aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olalım. Şimdi Ronaldo geliyor. Cristiano Ronaldo geldi. yedide altı yaptı. Ronaldo sekiz şut challenge'de yedi şutundan altısını gole çevirdi ve sü yapıyor. Ronaldo şimdi sekizde yedi yapma şansı bulunuyor. Bakalım Cristiano Ronaldo kaçta kaçta bitirecek? Ronaldo Messi mi daha iyi yoksa Ronaldo mu daha iyi? Sizin fikirlerinizi neler yorumlara yazın. Ve aynı zamanda videoyu bir hala beğenmediyseniz beğenmeyi ve aşağıdan bedava bir şekilde abone olmayı unutmayın. Şimdi Cristiano Ronaldo sekizde kaç yapacak göreceğiz. Ronaldo geliyor. Cristiano Ronaldo attı ve sekizde yedi yaptı. Ve bu challenge'ın sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.